Benim adım Ethan Winters. Gayet sıradan bir adamım. Herhangi bir süper özelliğim veya beni normal insanlardan daha iyi yapacak bir lütfum yok. Eşim Mia 3 yıl önce kayboldu. Bir gemide çalışıyordu ama ondan bir daha haber alamadım. Ta ki şu ana kadar. Geçtiğimiz günlerde garip bir şekilde bana bir mektup gönderdi. Mektupta bir bölgenin koordinatları ve onu almam gerektiğini söyleyen bir yazı vardı. Mia'nın öldüğünü sanıyordum ama anlaşılan o hala hayatta ve onu bulmak için ne gerekiyorsa yapacağım. İşimden birkaç günlüğüne izin aldım ve Dulvey, Louisiana'ya doğru gitmeye başladım. Koordinatlara geldiğimde arabamı park ettim. Ormanlık bir arazide biraz yürüdükten sonra bir malikane buldum. Koordinatlar buraya gösteriyordu. Malikanenin kapısı kilitliydi. Zile bastım ama bir dönüş alamadım. Daha sonra sol taraftaki patikadan gitmeye karar verdim. Belki böylece evin arkasına gelebilirim. Patikada ilerlerken bir karavan gördüm. Tamamen harap olmuştu. Bayağı bir kirliydi. Demek ki uzun zamandır burada duruyor, hiç kullanılmadan. Karavanın içinde bir dergi buldum. Paranormal yerleri ziyaret eden bir grubun dergisiydi. Demek ki bu grup bu eve de gelmiş ama çıkabilmişler mi orası bilmece. Neyse, çok fazla kafaya takmadan yoluma devam ettim. Yolda bazı hayvan cesetleriyle karşılaştım. Epey iğrençti. Biraz daha ilerledikten sonra en sonunda evin arkasına gelmiştim. Burada birisi ateş yakmış. Ateşin yanında ise Mia'nın çantasını buldum. İçinde onun kimliği vardı. Bunu görmek hem endişemi hem de merakımı arttırdı. Daha sonra evin arka kapısından içeri girdim ve kapı bir anda arkamdan kapandı. Hatta kilitlendi. Artık geri dönüş yok. Bu gizemli evin içinde ilerlerken ne kadar pis bir yer olduğunu fark ettim. Her yer dağınık. Mikrodalganın içinde bir karga cesedi var. Tencerenin içi ise böceklerle doluydu. Evin yukarı katında merdivenler yazan bir buton buldum. Lakin elektrik olmadığı için şimdilik çalıştıramıyorum. Aynı zamanda üst katta bir kaset de buldum. Daha sonra ise evin salonuna girdim ve burada şalteri gördüm. Lakin bir parçası eksik. O parçayı bulmam gerek. Salonda dolaşırken gözüme bir televizyon takıldı. Üstünde bir kaset çalar vardı. Ben de daha önce bulduğum kaseti buraya taktım ve izlemeye başladım. Kasette daha öncesinden karavanını gördüğüm grubun bir videosu vardı. Videoda bu grup evin içine gece vakti araştırma yapmak için girmiş. Salona geldiklerinde ise şöminenin altında gizli bir kol bulup yollarına devam ediyorlar. Lakin ilerledikleri vakit işler onlar için pek de iyi gitmiyor. Kaseti izlemeyi bitirdikten sonra şöminenin altındaki gizli kolu çekiyorum ve bir bölme açılıyor. Bölmeden içeri girip merdivenlerden aşağı iniyorum ve garip bir yeraltı tüneline geliyorum. Tünelde biraz ilerledikten sonra ise Mia ile karşılaşıyorum. Ama kendisi baygın bir şekilde yatıyor. Aynı zamanda kilitlenmiş. Odanın kilidini kırmak için masada bulduğum penseyi kullanıyorum. Ardındansa Mia'yı uyandırıyorum. Lakin Mia beni gördüğü için mutlu değil. Aksine oldukça gergin. Bana diyor ki burada olmamalısın. Ben de ona bana bir mektup gönderdiğini ve onun benim buraya gelmemi istediğini söylüyorum. Ama Mia'nın bunların hiçbirinden haberi yok. Bana o seni gördü mü diye soruyor. Ben de kim beni gördü mü diye soruyorum. Ama bir cevap alamadan Mia endişeli bir şekilde hemen buradan gitmeliyiz diyor.
Ve beni çekiştirmeye başlıyor. Yol boyunca Mia en ufak sesten bile tırsa tırsa yürüyerek beni bir yerlere götürüyor. Ona sürekli sorular soruyorum. Burası neresi veya burada neler oluyor gibisinden ama bana her şeyi daha sonra anlatacağını ve şimdilik önceliğimizin buradan çıkmak olduğunu söylüyor. Tünellerden geçip en sonunda bir kapıya varıyoruz. Lakin kapının ardında da başka bir çıkmaz yol var. Mia bir anda endişeli bir şekilde kapı gitmiş diye bağırıyor ve daha sonra da sen burada olduğuna göre bir aile olacağız deyip bayılıyor. Ben de arka odaya gidip biraz araştırma yapayım diyorum ve bir oyuncak bebek buluyorum. Ama daha sonrasında bu oluyor.
No, leave me alone!
Mia?
Kırılmış duvardan geçip yukarı doğru uzanan merdivenlerden çıkıyorum. Koridorda biraz yürüdükten sonra yine bir kapıya denk geliyorum ama kapı da kilitli. Bundan dolayı da geri dönmeye karar veriyorum. Ama tam geri döndüğüm sırada Mia eline bir bıçak alıp beni öldürmeye çalışıyor. Dirensem de bıçak elimi kesiyor. Mia ile boğuşuyoruz ve en sonunda Mia durup onu duyabiliyorum. Vücudumun içinde gibi şeyler söylüyor. Daha sonra ise kendi kendini bayıltıyor. Ama bu durum çok da uzun sürmüyor tabi. Tekrardan ayağa kalkıyor ve beni bir odaya fırlatıyor. Elime bir balta alıp Mia ile savaşıyorum ve en sonunda sanırım onun işini bitiriyorum. 3 yıldır görmediğim eşime az önce kendi ellerimle böyle bir şey yapmanın şokuyla ne yapacağımı bilemezken telefon çalıyor. Telefonu açıyorum ve karşı hatta bir kadın var. Bana diyor ki buraya gelmemeliydin falan. Ona sen de kimsin diye soruyorum ben de. O da bana benim ismim Zoe. Buradan çıkmanın bir yolu var, çatı katına git diyor. Sonra da telefonu yüzüme kapatıyor. Çatı katına çıkmadan önce şalterin eksik parçasını bulup gücü yerine getirmem gerek. Bunun için de girişteki kilit dolabın yanına gidip kilidi kırıyor ve içinden şalterin eksik parçasını alıyorum. Şalteri takıyorum. Tam üst kata çıkacağım esnada karşıma tekrardan Mia çıkıyor. Hala hayatta ama hala da tehlikeli. Beni bir tornavidayla duvara bağlıyor. Ardındansa bir testere alıp bana doğru yaklaşıyor. Hemen tornavidayı elimden söküyorum ama nafile. Mia gene de kolumu kesiyor. Daha sonrasında da hiçbir şey demeden gidiyor. Kesen elimi de yerden alıp yukarı kata çıkıp butona basıyor ve çatı katına çıkan merdivenleri aktif ediyorum. Daha sonra çatı katındaki bir odadan tabanca ve mermi buluyorum. Hiç değilse artık kendimi savunabilirim. Biraz daha ilerliyorum ve sonra da şöyle bir şey oluyor. Mia ile tekrardan savaşmaya başlıyoruz ve onu tekrardan indiriyorum. Tam ne yaşadım lan ben diye düşündüğüm esnadaysa şöyle bir şey oluyor.
To the family, son.
Ayıldıktan sonra kendimi yemek masasında buluyorum. Burada aile olduklarını düşündüğüm 4 tane manyak beni masaya bağlamış. Ne olduğunu anlamaya çalışıyor ve onlara sorular soruyorum. Ama hiçbir cevap alamıyorum. Hepsi sanki kafayı sıyırmış gibi davranıyor. Hatta biraz oturduktan sonra masada şöyle bir şey yaşanıyor.
Get out the way, Marguerite. His boy's got to eat. He got to have his supper. Come here, boy. Let's do this. Come on.
Oh shit, oh shit, oh shit, he's not eating it, Jack! He's not eating it!
Shut the hell up, Marguerite!
I made that for him!
Get the hell out of here!
Ah, you're a son of a bitch! Oh, I can't believe it, you son of a bitch! He's not eating it! He's not eating it!
This was supposed to be a very special feast. Come here, boy.
God damn it. I bet it's that cop again.
Goddamn pigs! I'm coming back for you.
Tüm aile masadan ayrıldıktan sonra kendimi yere atıp kurtuluyorum. Daha sonra ise nerede olduğumu veya ne yapmam gerektiğini bilmediğimden dolayı evin içinde birazcık dolaşıyorum. Sonra aşağıda bir garaj görüyorum ama kapısı kapalı ve açmak için de butona basmam gereken kutu bantlı bir şekilde duruyor. Bu bantı kesmek için bıçağa ihtiyacım var. Sonra geri çıkıp ilerliyorum ve koridorda yürürken karşıma Jack çıkıyor. Elindeki kürekle bana doğru geliyor. Lakin hemen salona kaçıp akıl oyunlarıyla onu atlatıyorum. Daha doğrusu atlattığımı sanıyorum.
You're wasting your time!
Tekrardan geri gidip Jack'in açtığı delikten kaçıyorum ve kapak anahtarını buluyorum. Bundan sonra yapmam gereken Jack'i tekrar atlatıp kilitli kapağı açmak. Ama bunu tam yapacağım sırada
Boy!
You can do it. You better now?
What the fuck?
Tekrardan kaçmaya başlıyorum. Bu sefer kapağı açıp bir süreliğine de olsa Jack'ten kurtuluyorum. Şimdi de bodrum gibi duran bu garip yerde biraz ilerleyip depo gibi bir yere geliyorum. Burada tekrardan telefon çalıyor. Arayan Zoe bana iyi iş çıkardın diyor. Sinirlenip ona ne halt döndüğünü sorsam da yine bir cevap alamıyorum. Bu evden çıkmam gerektiğini söylüyor. Dediğine göre ana salona gitmeliymişim. Oraya gideceğim esnada camda bir polis memuruyla karşılaşıyorum. Ona direkt olarak bana yardım etmesi gerektiğini söylüyorum ama çok da beni dinleme taraftarı değil. Bana diyor ki garajda buluşalım. Gitmeden önce bana silahını vermesi gerektiğini söylüyorum ama bana sadece bıçak veriyor. Neyse, bununla idare edeceğiz artık. Bıçak sayesinde garajdaki bantlı kutuyu kesip garaj kapısını açıyorum. Garaja girdiğimde ise polis memuru beni gecenin bir yarısı burada ne yaptığım hakkında sorguya çekiyor. Lakin tam o esnada oldukça kötü bir şey yaşanıyor.
Put that door back up! What are you doing?
Hemen yerden polisin silahını alıyorum ve Jack'le tekrardan savaşmaya başlıyoruz. Savaşın esnasında garajdaki arabanın anahtarını alıyorum. Jack'in ayağına sıkıp direkt olarak arabaya biniyorum. Arabayla bir ileri bir geri giderek Jack'i ezmeye çalışıyorum ama o bir anda arabanın üstüne çıkıp çatıyı kırıyor. Araba yanmaya başlıyor. Tam Jack'ten kurtuldum sanarken herif tekrardan ayağa kalkıyor.
Motherfucker!
Herhalde artık ölmüştür diye düşünüyorum ama
Do I have your attention, boy? You're about to see something wonderful. Oh, fuck!
bu yaşanılanlardan sonra ana salona gidiyorum. Burada tekrardan telefon çalıyor. Arayansa Zoe. Babam sana zor zamanlar mı yaşattı diyor bana. Ben de o senin baban mıydı diyorum. Eskiden öyleydi diyor. Evden çıkmam için bazı figürler bulmam gerektiğini söylüyor. Daha sonra evin üst katına çıkıyorum. Üst katta bir odaya giriyorum ve bu odada bulduğum bir kitabın içinden mavi köpek kafası buluyorum. Bu kilitli kapıyı açmam için ihtiyacım olan 3 figürden bir tanesi. Ha, aynı zamanda diğer figürde oturma odasındaki saatin içinden buluyorum. Evin üst katına dolaşmaya devam ederken banyoya giriyorum ve küvette bir kartal heykeli buluyorum. Aynı zamanda lanet olsun ki banyoda tekrardan Jack ile karşılaşıyorum. Abi sen ölmeyeceksin mi? Jack'i tekrardan atlatıp kartal heykelini kullanmam gereken yere geliyorum. Burada heykeli kullanarak gizli bir kapıyı açıyor ve içeri giriyorum. Biraz ilerledikten sonra ise oldukça iğrenç bir odaya geliyorum ve burada devasa siyah bir yaratıkla karşılaşıyorum. Yaratığı öldürdükten sonra yoluma devam ediyorum ve bodruma inen merdivenleri görüyorum. Bodruma iniyorum ve burası tamamen siyah sıvılarla kaplı iğrenç bir yer. Burada ilerlerken tekrardan bir canavarla karşılaşıyorum ve onu direkt olarak indiriyorum. Ardından bodrumda ilerliyorum ve çıkış kapısını açmak için gerekli olan 3 figürden birini buluyorum. Ama figürü almaya çalıştığımda ise
I was gonna be a father. Now she says he will be her father. No, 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 no. I will find him and I will make him suffer. And you, my friend, will help me.
Jack gittikten sonra yoluma devam ediyorum. Figürü bir zincirle havaya bağlamış. Havadaki figürü almaya çalıştığımda ise şöyle bir şey oluyor. Jack'le oldukça dar bir alanda savaşmam gerekiyor. Ama hızlı yenilenmesi ona ne kadar ateş etsem de tekrardan ayağa kalkmasını sağlıyor. Daha sonra Jack demir telleri yırtarak ardındaki testereyi alıyor. Tabi ben de boş durmam, diğer testereyi de ben alıyorum. Ve Jack'le bu sefer elimizde testere varken kapışıyoruz. Uzun bir savaşın ardından en sonunda savaş böyle bitiyor. Herhalde artık geri ayağa kalkamaz diye düşünüyorum. Böylece kapıyı açmam için gerekli olan son figürü de aldım. Artık bu evden çıkabilirim. Figürleri kapıya yerleştiriyorum ve evin bahçesine çıkıyorum. Bahçede bir karavan görüyorum ve içine giriyorum. Sanırım bu Zoe'nin karavanı. Karavandayken tekrardan Zoe arıyor. İşte iyi iş çıkardım falan diyor. Daha sonra da diyor ki beni dikkatli dinle. Benim ve ailemin vücutları bu kir dediğimiz şeyle kaplı. Bu yüzden bu mülkü terk edemiyoruz. Aynısı Mia'da da var. Diyor ki seruma ihtiyacımız var. Nerede olduğunu sorduğumda da eğer ki bilsem ben çoktan gitmiştim diyor. Sonra da diyor ki serumun bir parçası annemin evinde olabilir. Oraya git bak. Yani şimdi de bir evden çıktım, başka bir eve girip serumu için malzeme arayacağım. Bu konuşmadan sonra diğer eve doğru yol alıyorum. İçeri girdiğimde ise burası daha sıkıntılı. Çünkü en büyük korkum olan böceklerle kaynıyor her yer. Evin girişinde bir ateş makinesi yapmamı sağlayacak planlar buluyorum. Ateş makinesi için gerekli olan malzemeleri de bulduktan sonra birleştirip kendi ateş makinemi yapıyorum. Bu silahla böcekleri yakabilirim. Daha sonra evde biraz daha araştırma yapıyorum. Ve yine gizli bir bölmeden gizli bir yere çıkıyorum. Burada tekrardan Mia ile karşılaşıyoruz. Ona diyorum ki cevaplara ihtiyacım var. Çünkü hala da burada tam olarak ne halt döndüğü hakkında en ufak bir fikrim yok. O da diyor ki haklısın ama hiçbir şey hatırlamıyorum. Daha sonra da Lucas gelip Mia'yı kaçırıyor. Aynı zamanda burada örümcek heykelini de buluyorum. Bu heykeli kullanıp gizli bir bölme açıyorum ve oradan ilerleyip evin diğer tarafına geçiyorum. Burada bir kol buluyorum. Bu kolla su kenarındaki köprüyü kaldırıp karşıya geçiyorum. Karşı kulübede ise karga anahtarını buluyorum. Bu anahtarla da açamadığım kapıları açabilirim. Lakin tam kapıya geldiğimde şöyle bir şey yaşanıyor.
I told you to stay out of here!
Marguerite üstüme böcekler yolluyor ama onları ateş makinesiyle yakıyorum. Tabi aynı zamanda Margaret'i de yakıyorum. Aşağı düşüyor ve vücudundan siyah sıvılar akmaya başlıyor. Bundan sonra kilitli kapıyı açıyorum ve içeri giriyorum. Burada serum yapmak için ihtiyacım olan malzemeleri öğreniyorum. D serisi bir kafa ve kol. Daha sonra Zoe arıyor ve serumu buldum mu diye soruyor. Ona hayır bulmadım ama nasıl yeni bir tane yapabileceğimizi bulduğumu söylüyorum. O da diyor ki D serisi bir kafa bende var, sen kol bul yeter. Ben de tamam diyorum. Burada biraz ilerleyince bir kilitli kapı daha çıkıyor karşıma. Ama bu seferki kilit biraz farklı. Bunu açmak için Margaret'in el fenerine ihtiyacım var. Geri dönüyorum ve döndüğümde ise Margaret çoktan gitmiş. Yeraltı tünelinde onu takip edip başka bir ev buluyorum. Bu evde tam üst kata çıkacakken
I got you! Don't you worry none!
burada Margaret ile de bir savaş verip onu yok etmem gerek. Aksi takdirde o beni yok edecek. En sonunda Margaret'i de yakıp onu sonsuzluğa uğurluyorum. Ardındansa Margaret'in fenerini alıp kapıya yerleştiriyorum ve kapı açılıyor. Peki sizce kapının ardında ne var?